Merhaba, ben Mengüer. Hızlı Bilim kanalına hoş geldiniz. Bugün inşaat mühendisleri ile ilgili bilgi kazanacaksınız. Merhabalar.
Merhaba.
Adınızı ve soyadınızı söyleyebilir misiniz?
Nevce Ecem Ergun.
Mesleğiniz nedir?
İnşaat mühendisi.
Peki şu anda nerede çalışıyorsunuz?
Şu anda İnönü Stadı yenileme projesi olan Vodafone Arena'da çalışıyorum.
Bu meslek için kaç yılınızı eğitime verdiniz?
İnşaat mühendisliğinin eğitim görme süresi 4 yıldır. Genellikle 3 ile 5 sene arasında eğitim bitirilir. Ben de 4 senede eğitim.
İnşaat mühendisliği nedir?
İnşaat mühendisliğinin İngilizcesi Civil Engineering. Civil Engineering'in de anlamı mühendislikler arasında ilk mühendislik olması. İlk mühendislik yani her türlü bina, yaşam yeri, ulaşım, yol, bununla ilgili bütün her şeyin insanların yaşaması için gerekli olan bütün mühendislik inşaat mühendisliğinden geçer. İnşaat mühendisliği aynı zamanda şöyle de anlatabilirim. Malzemeyle birlikte teoriden gelen bilginin pratiğe uygulanması.
Peki kendi mesleğiniz hakkında genel bilgi verebilir misiniz?
Kendi mesleğim, ben şu an üst yapı inşaat mühendisliği yapıyorum. Üst yapı dediğimiz zemin katından yüksekte olan yapılar üst yapıya giriyor. Alt yapıda örnek vermek gerekirse taşlar olabilir, tüneller olabilir. Bunlar da alt yapıya giriyor. Ben şu an üst yapı mühendisliği yapıyorum. Şu an yaptığım işte Vodafone Arena, İnönü Stadı, stadyum inşaatı. Bu kadar.
Kapatma. Mengüer ve inşaat mühendisi ablası sahanın içinden geliyorlardı. Yine iyi bir iş çıkarmışlardı. İnşaat mühendislerinin kariyeri nasıldır?
İnşaat mühendislerinin kariyeri birçok şekilde değişiklik gösterebilir, şekillenebilir. İsteyen inşaat mühendisi, saha mühendisi ve teknik ofis mühendisi olarak ikiye ayrılır zaten inşaat mühendisleri. Hangi tarafta eğilim göstermek istiyorsa, hangi tarafta yoğunlaşmak istiyorsa o tarafa yoğunlaşır. Ben şu an saha mühendisiyim. Saha mühendisi olarak yoğunlaştığımda ileride saha mühendisliğini bırakıp şef, saha şefi, ondan sonra proje müdürü gibi üst seviyelere çıkabilirim. Aynı şekilde teknik ofis mühendisleri de bu şekilde teknik ofislerinde teknik ofis şefi ve yine proje müdürü olarak kariyerlerini ilerletebilirler.
Onun dışında sırf bir ofise veya şantiyeye bağlı kalmak da gerekmeyebilir. Kendi işini kurup, kendi sermayenle kendi işini de kurabilirsin. Kendin inşaat yaparsın.
Mesleğinizin artı ve eksi yanlarını bize söyleyebilir misiniz Mevceciğim Ergün?
Mesleğimin artı ve eksi yanları, artı eksi yanı olarak diyebilirsem şantiyede zaman geçirmek. Şantiye biraz pis. Aynı zamanda bütün yazın çok sıcak, kışın çok soğuk. Hani iklim şartlarını çok net bir şekilde şantiyede görebiliyorsun. Hani bunun dışında çok eksi bir yanı olduğunu zannetmiyorum. Artı yanları çok fazla insanla tanışıyorsun. İnsanlarla iletişimin güzelse çok güzel zaman geçirebiliyorsun zaten. Artı yanları hani şantiye olarak böyle, mühendislik açısından da hani elle tutulabilir, gözle görülebilen çok büyük bir yapı yapma olanağına sahipsin. Genellikle çoğu hani iş sahibinin yaptığı şeyler elle tutulamaz, gözle görülemez. Ama burada çok büyük bir şey, evet bunu ben yaptım diyerek önünden geçiyorsun ve gururlanabiliyorsun. Bu da güzel bir artı yanı.
Teşekkür ederiz Mevceciğim. Lütfen beğendiyseniz like'ı, beğenmediyseniz dislike'ı ve özellikle Hızlı Bilim kanalına abone olmayı unutmayın.